Şimdi 20. sorudan itibaren tekrar çözmeye başlıyoruz. Fatih Kalem. Evet. Ekran. Kimya. 20. soru. Şimdi burada, evet. Burada çözmeye başlayalım. Şimdi burada iki tane tablo verilmiş. Evet, iki tane tablo verilmiş. Bir gıda maddesinin üzerindeki bilgiler, şöyledir. Şunun bir yerini değiştireyim. Şunu şöyle alalım. Evet. Bir gıda maddesinin üzerindeki bilgiler şöyledir. Yağ 0,9 gram, 100 gram bu besin için yağ 0,9 grammış, tuz 0,3 grammış, protein 10,5 grammış, karbonhidrat 62,5 grammış. Buna göre bu gıda maddesinden bir porsiyon yiyen kişi, yani 100 gram yiyen kişi diyor. Şimdi bu kişi 100 gram yediği zaman yukarıdaki tablodaki yağ, tuz, protein ve karbonhidrat miktarlarını yemiş oluyor. 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Besin öğeleri için günlük ihtiyaç değerleri demiş. Yağ, tuz, protein ve karbonhidrat. Şimdi diyor ki yağ ihtiyacının %1'ini karşılamıştır diyor. Şimdi bunu hemen bir hesaplamaya çalışalım. Bir porsiyon, yani 100 gram yiyen kişi ne kadar yağ almış olur? 0,9 gram. Halbuki bu kişinin bir günde tüketmesi gereken yağ miktarı 90 gram. O halde yüzde kaçını almış olur dersek 90 bölü 90'dan ne yapar? %1 yapar. 90 bölü 90'dan %1 yapar. Demek ki yağ ihtiyacının %1'ini karşılamıştır. Yargısı doğrudur. Şimdi geldik ikinci öncüle. İkinci öncülü kırmızıyla çözelim. Karbonhidrat ihtiyacını karşılama yüzdesi. Şimdi bakın, karbonhidrat ihtiyacını karşılama yüzdesine bir bakalım. Bu kişinin günlük alması gereken miktar karbonhidrat açısından 250 gram. Aldığı miktar, yani bu besinden 100 gram yediği zaman aldığı miktar 62,5 gram. O halde ne diyeceğim? Karbonhidrat ihtiyacını bir oranlayalım. Aldığı miktar 62,5.
Günlük alması gereken miktar 250. Bunu 100 ile çarptığınız zaman ne yapar? %25 yapar. Yani karbonhidrat ihtiyacının %25'ini bu besinden 100 gram tüketerek almış oldu. Tuz ihtiyacını karşılama yüzdesi. Şimdi bir de tuz ihtiyacını karşılama yüzdesine bakalım. Tuz ihtiyacını da yeşil kalemle yazalım. Şimdi bu kişinin günlük tuz ihtiyacı 6 gram. Bu besinde aldığı miktar 0,3 gram. O halde ne diyeceğim? 0,3 bölü 6 çarpı 100. Bu ne yapar? Bu şu yapar. 30 bölü 6'dan 5 yapar. Yani %5'ini almış oluyor. Günlük tuz ihtiyacının %5'ini almış oluyor. Şimdi bakıyorum. Karbonhidrat ihtiyacını karşılama yüzdesi %25. Tuz ihtiyacını karşılama yüzdesinin 5 katıdır. Bu da doğru olarak karşımıza çıkıyor. Geldik üçüncü öncüle. Üçüncüyü de yine farklı bir sarıyla bu sefer yazalım. Ne diyor? Evet. <clears throat> Tabii kalemi şimdi gördüm. Protein ihtiyacının %21'ini karşılamıştır. Şimdi protein ihtiyacına bir bakalım. Günlük bu kişinin tüketmesi gereken miktar 50 gram. 50'yi paydaya yazıyorum. Bu besinden 100 gram yediği zaman ise 10,5 gram protein almış oluyor. 100 ile çarpıyorum. Ne diyorum? 1050 bölü 50'den ne yapar? %21 yapar. Bakın, protein ihtiyacının %21'ini karşılamıştır yargısı da. Tabii eğer imleci görebilirsem. Gördüm imleci. Evet. Her üç yargıda doğru olarak karşıma çıkıyor. Yani E seçeneği. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Burada bir orantı kuracaksınız. Diyeceksiniz ki mesela maviyle yazdığım yerde bakın hep aynı mantıkla hareket ettim. Bu besinden ne kadar aldı? 0,9 bölü günlük ne kadar alması gerekiyor? 90 çarpı yüzde. Yani 0,9 90'ın yüzde kaçına eşit? Yağ, protein hiç fark etmez. Bakın hepsini aynı mantıkla çözüyor. Evet. Burada da çözümümüz, soru çözümümüz, yani bu testin çözümü artık bitmiş oluyor.